Sikmeye kalkar bak, dikkat edin. Ya ne gerek var ya?
Tövbe tövbe.
Hadi hadi yeter, in aşağıya ya.
İnmeyeceğim, <laughs> güzelmiş, ben gidiyorum.
İn lan aşağı.
<laughs> Orospu çocuğu. Efendim desene.
He. Bak amına kodumun.
Çocuğun diyorum, niye efendim demiyorsun?
Ya sikerim ha. İn lan aşağı, vallahi molotof atarım.
Ne?
Vallahi yakar. Yedi sülaleni yakarım. Arabama kimse dokunamaz.
Söndür onu, söndür onu.
Fatih söndürmen lazım.
Patlarız, patlarız.
Üfleyemiyorum.
Oh.
Hallettik.
Bak gazla çalışıyorum. İn lan aşağı. Amına kodumun.
Benim araba burada.
Amına kodumun. Gavur, gavur, gavur karı. Fatih.
Heh.
Bak benim arabam, kendi arabamı yakamam. İn lan aşağı. İn vallahi sıçarım ağzına.
Tamam, tamam, tamam.
İn aşağı. Yürü lan.
Tamam dur. Dur, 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 dur.
Fatih faturamı öde. Ve siktir olup gitmeye başlıyorum.
Yine bekleriz.
Ha siktir oradan. Yine beklermiş.
Tövbe tövbe.
Bir sikmedikleri kaldı.
Düzgün konuş lan.
Ha siktir bak.
Düzgün konuş.
Bana bak.
Aha.
Ne diyorsun lan sen?
Ana!
Üf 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 üf. Hadi bırak onu. Kız vallahi yakarım. Yedi sülaleni yakarım seni bak. Bırak gel bırak. Gel bırak gel.
Öde bakayım sen. Manyak bu adam, manyak.
Allah Allah. Arabanın arabasını kaçırıyorsun, adama vuruyorsun. Dur fatura
Anamızı siksinler.
Çabuk. Lan çabuk çabuk.
Tamam tamam dur. Ne yapıyorsun?
İttiriyor beni orospu çocuğu çarpıyor. Ya. Bir anamızı sikmedi kaldı ya. Bu nedir ya?
Sen.
Çok iyi. Hissetmiyorum ki. Folafoş oldum. Ay. Asiktir ziyan oldu lan karı.
<laughs> Su bir şey soracağım.
Bak camımı kırdı.
7200'lük ne var anasını satayım? 7200'lük ne yaptırdık? Aaaa! Aaaa! Aa! Lan üf!
Allah!
Üf! Üf!
Sikerim.
Aaaa!
Yavaş oh, ağır ol. Lan ağır ol.
Cana geleceğine mala gelsin. Ağlama. Beni de al. Allah!
Aman ya, FBI geldi, FBI.
Bahattin sus! Nereden kapatılıyor bu?
Bölgeden birisi uzaklaşıyor, onu söyle.
Bahattin ne olursun.
Bölgeden pembe hurda bir...
<laughs> Ben de hiç beklemiyorum. Bir an gaza geldim amına koyayım ya. Oğlum zaten Bahattin'e girmiyor hakkı. Bari eğlenelim amına koyayım hep birlikte. Döneceğim de kesin yuvarlanır. Oha.
Tamam.
Oh, ağır ol. Gelecek mi? Gel hadi gel.
Dur be bunu sikeyim.
Orospu evladı. Yeter be.
Arabamı niye ayaklara?
Sen de gel. Salak ayakta duramıyor ya.
Dursana lan.
Ben siktir bak. Muha sıçarım ağzına.
Karıyı ezdik. Karıyı. Benim üstü.
Yeter be.
Dur dur. Beni ne?
İn aşağı.
Hüseyin yanacak Hüseyin beni ne?
Ya sikimde değil. Oha bir dakika. Nasıl ya? Orospu çocuğu taklit olma, kendin ol.
İndi şu an baş...
<laughs> Abi bu çarla zengin olsam bütün rolüm piç olur. Öyle söyleyeyim sana. Bu karakter böyle eğlenceli abi. Şimdi bilmiyorlar ki nereye gidiyorum. Oo.
Alo.
Var orospu çocuğu.
Senin bir araba vardı ya. Artık yok.
Niye yaktın arabamı?
Çünkü hep sen kaza yapıyordun, ben kardeşim ölmesin diye yaktım.
Orospu çocuğusun sen.
He, bana bak, karıya gidiyorum, geleceksin mi?
Ne yapıyorsun lan?
Siktir git. İhbar edeceğim ihbar.
He.
Orospu çocuğu seni.
Et amına koyayım, sektir oradan. Bütün FBI peşimde yine ya, hop.
Ananı sikeyim ben senin.
He.
İnşallah fren yapmazsın Aytunç.
Ne yapıyorsun?
Kanka istemsiz yapıyor, ne yapıyorsun diyor da.
Dur artık dur.
Ya oğlum siz salak mısınız? Karıya gideceğim, bir bırak beni ya.
De durdu.
Hop, ne yapıyorsun? Çabuk, çabuk al beni, çabuk al beni, çabuk al beni. Hani nerede karıcılar, nerede? Nerede karıcılar? Nerede oğlum karıcılar? Mal, ne yapıyorsun amına koyayım?
Bu arada PD abi gerçekten çok güzel rolü pasladı ya. Hani orada direkt durdurabilirlerdi.
Kaldır ellerini.
Aman ananı sikeyim dur ya.
Lan kaldır ellerini.
Ay kaçamadık.
<laughs>
Arkadan çık.
Departmandan ben kıdemli memur Andrev. Ellerini kaldırıp teslim ol.
Şu araya geçemiyor muyum ya?
Giriş sağlıyorum. Ellerini kaldır, teslim ol. Gel lan buraya. Kaldır ellerini.
Ananı sikeyim ya. Amına koyayım. Yine kaçamadık, sikeceğim.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Şahıs şu an önümüzde. Şahıs şu an kaçmaya çalışıyor.
Bak ananı sikeyim. Ay dur düştüm.
Kalk.
Ben sikeceğim ya.
Ellerini kaldır.
Ya ne oldu ki? He hadi gidelim, hadi departmana gidelim hadi.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır.
Lan departmana gidiyoruz hadi. Sözünün eri olacaksın, sözünün eri. Hadi bakayım hadi. Hadi.
İndi kişi.
Yavaş.
Oh.
Şahıs departmana giriş sağlamaya çalışıyor bilginize.
Müslüm Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum, selamünaleyküm.
Nasılsınız efendim? Buyurun efendim. Biz sizi bekliyorduk.
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Buyurun efendim. Buyurun efendim, oturun lütfen. Buyurun.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız?
Dur şöyle bir oturayım, keyfini çıkar aman.
Tabii tabii otur.
Ay.
Oturun oturun.
Ozi 30 bit göndermiş. Kral ağzına sağlık, çok güzel rapi demiş.
Ne yapıyorsun dayı?
Ne yapayım oğlum işte hayat. Ne yapalım?
Biraz kafanı şişirdik, kusura bakma biz de.
Estağfurullah, estağfurullah. İşiniz oğlum yani. Yani bunlar böyle tabii, ne yapalım?
Yani senin sayende biz de sürüş yeteneğimizi geliştiriyoruz biliyor musun yani?
Evet. Harbi misin?
Vallahi ya. O kadar hızlı gittin ki.
Oğlum 30'u geçemiyorum ki.
Yok seke seke gittin ya yani bu da bir.
He, o istemsiz.
Bunlar beni vuracak galiba.
Rahat arkadaşlar. Yani öyle.
Evet.
Şimdi o bölgeden bize bir ihbar geldi.
Heh. Ne ihbarı?
Biri orada bir şey sıkmış, bir şey etmiş, bir ateş etmiş.
He, molotof molotof ya.
Seni bir aramam lazım. Molotof mu? Ha, kaldı mı üstünde?
Tabi tabi. Yok.
Ya anladım. Bir aramam lazım. Var mı müsaade?
Tabii ki oğlum, keyfini çıkart.
Allah razı olsun.
Karakterim.
Mükemmel.
Tabi tabi.
Bir ayağa kalkar mısın?
Gel oğlum benim. Gel keyfini çıkart.
Kaldı. Bak nasıl güzel yaklaşıyorum sana.
Ama götümü elleme, tamam mı?
Ellerini kaldır.
Götümü elleme.
Yok, ilgi alanım değil, ilgi alanım değil.
Tamam. Tamam olur.
Bir saniye. Selman, bana eldiven getirir misin?
Olur.
Getiriyorum efendim.
Ha böyle keyifli. Cidden böyle keyifli bu karakter.
Nasıl keyifler?
İyi oğlum, ne yapalım? Özledim sizi, bir geleyim dedim.
Ha, biz de özledik. Şampuanlarla seni bekliyorduk yani diyeceğim ama şaka ya.
Bak şimdi yani bak.
Şaka şaka şaka. Ha.
Molotofum kalmadı ama bulurum.
<laughs> Çıkartırım diyorsun.
Yani. Evet.
Anladım. Dur bekle, eldiven gelsin.
Evet.
Yerli Hobbit'im 19 lira yollamış. Müslüm kalp demiş. 10.200 liraya tamamlamış. Eyvallah kankam. Kesene bereket. Teşekkür ederim.
Tamam.
Alertler çıkmıyor abi.
Müsaadenle.
Bozuluyor alertler artık. Çok alert geldiği için. Üzgünüm o yüzden. Öp. Yok abi yok. Ekmek, çanta, telefonda mı?
Tamam, demişsin, oturabilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Otur otur.
Tek kişiydi efendim.
Ay ay ay, yaşlandık.
Öyle tabii, zor. Zor tabii.
Tabii zor. Evet.
Peki şimdi molotof attığın için bir işlem uygulamamız lazım sana yani.
Ama ben kimseye atmadım ki, Bahattin'e zarar verdim.
Ha, Bahattin attıysan tabii sıkı.
Bana da zarar verdi.
Aa bak soğanım geldi.
Sana çarptım.
Sana ne yaptı?
Arada fark var.
Motoruma da çarptı, bana da çarptı.
Daha çarpmadım ama çarparım.
Bahattin'in arabasını yaktın, adamı ağlattın.
Ağlasın orospu çocuğu, hak ediyor sonuna kadar. Banka soymuş orospu evladı, onun parasıyla almış.
Hayır, hayır, bir de çirkin çirkin ağlıyor. Buna hakkın yok.
Olumlu birkaç şahıs indirdi.
Bunu
Nasıl ağlıyor?
Evet.
bize yapmaya hakkın yok.
Nasıl ağlıyor?
Nasıl yok?
Ambulans gibi.
Ama hepsini...
Gerçekten ambulans gibi viu viu diye ağlanır mı ya?
Evet.
Evet.
Anlıyorum. Müslüm Bey aşağı geçelim buyurun. Seversin.
Dur şunu bir yakayım da öyle geçerim.
Yemek de şey yapın da karnı acıkmıştır.
Evet.
Ya ne demek, ona bütün imkanlarımız tabii ki. Sınırsız.
Ama ben yukarıdan bir hamburger getireyim ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi.
Lazımdır.
Hadi gidiyorum hadi.
Tamam.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi bakayım. Aslan parçası. Sevdim seni. Ha.
Gel gel.
Şimdi aracınıza acıdım.
Ne yaptın?
Arabanıza diyorum acıdım.
O niye?
Koskoca karavan ne amortisör varmış yaylana yaylana.
Amortisörden değil ki.
Ha.
Dingili kırık, dingili. Sağa sola böyle, sağa sola oynuyor böyle.
Belli belli kırık dingili.
Evet. Evet.
Hanımefendi, siz şikayetçi misiniz? İfadenizi alabilirim.
En son orospu çocuğu biri vardı, ölmüş.
He.
Hmm.
Beni sol taş camdan vurmuştu.
Yok artık.
Evet.
Şimdi sol taraf yok mu?
Vallahi yok, biliyor musun?
Ay.
Sorma ya, tek kurşunum amına koyayım, bir tane sıkabiliyorum.
Neyse en azından bir tanesi var.
He. Tabii duruyor, bir tanesi duruyor.
Çakmağınız var mı acaba?
Buyurun. Ben kullanmıyorum ya.
Sizin var mı beyefendi?
Yok.
Ha, tamam.
Görev sırasında üstümde taşımıyorum.
Tamam.
Buluruz şimdi, gel. Buyur.
2 numaralı koğuş. Müslüm Keleş emrinize amadedir.
Evet. Evet Selman, kişiye haklarını okuyalım.
Emredin komutanım.
Sessiz kalma hakkına sahipsin. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir.
Evet.
Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutacak gücün yoksa devlet sana bir avukat sağlayacaktır. Haklarını anladın mı?
Evet.
Anlamış efendim.
Şimdi bir mobil cihazdan kontrol edelim.
Hı.
Müslüme ne yazabiliriz?
Tamam. Evet.
Allah, tehlikeli sürüş var galiba efendim.
Dur ihtarına uymam.
Nasıl uymama ya? Uydum.
Efendim eğer Bahattin Bey'in arabasına zarar verdiyse onun da ifadesini alıp şikayetçiyse işlem ona göre mi uygulasak?
Valla biraz uzun sürdü zannediyorum. Bir ara istersen.
Evet doğru dedi. İyi dedin kral.
Bir ara istersen.
He.
Numarası bende yokmuş kendisinin. Tabletten bakıp arayayım.
Tamam.
İşte mahpus damlarına üç ha.
Şimdi şöyle, kamu güvenliğini tehlikeye atacak davranışlar diye bir maddemiz var.
Evet.
Orada der ki etrafı sivillerin can güvenliğini düşünmeden tehlikeli davranışlarda bulunan kimseye uygulanır. Yani senden bahsediyor.
Yok ya Allah Allah.
Tabii molotof atmışsın, daha ne olsun yani.
Ama insanlar atmadım ki. Ben bir tek Fatih'in arabasına attım yani.
Olsun. Olsun.
Kadına çarptın.
Kadın hak etti, arabama çarptı. Ben kendi rızamla çarpmadım.
Arabana mı çarptı?
Evet arabama çarptı. Arabama yumruk attı, çarptı, darp etti arabamı. Arabamın canı var.
Kim yaptı onu?
Gacı.
Ha.
Sudan bahsediyor herhalde yukarıdaydı.
Sucuk.
Şimdi dediğim gibi yani sana bir 45'lik kabarmış gibi duruyor.
Evet. Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi.
Buna koyayım bari salın da biraz kaçayım, boşa gitmesin.
Çok mantıklı.
Geri geldim çünkü yani.
Çok mantıklı ama kaçtın zaten.
Nasıl geri gel, buraya geldim teslim olmaya.
İyi de biz kovaladık bayağı seni.
He. Öyle mi diyorsun?
Vallahi.
Polis arabasına da çarptı. Aslında kamu malına zarardan da yazsak mı efendim? Ne diyorsunuz?
He. Şu an ben burada hakaret etsem suç sayılıyor mu?
Evet.
Tamam etmiyorum.
Yani bence de etme.
Tamam.
Tamam yani seni çok yormayalım.
He. Ben kabul etmiyorum ama ya.
Gönderiyorum seni. Vallahi kabul eder misin diye sormadım.
Nasıl sonra avukat istiyorum babaanne.
Avukat istiyor musun?
Evet.
Tamam, arayalım avukatı.
Arayalım.
Andrev.
Ben mi arayayım?
Efendim?
Yok sen arama.
Tamam.
Avukatı arayalım.
Arayayım hemen avukatı.
Senin zaten telefonun yok. Nasıl arayacaksın?
Bahattin Bey'e ulaş.
Nasıl yok? Almadın ki salak.
Görmedim mi ben? Onu ben bir alayım.
Ha, vereyim.
Nerene soktuysan artık görememişim.
Tarık Bey.
Bak şimdi taktiğe bak.
Sen bunu al.
Aldım.
Şu an kasaba tarafındasın.
Biraz kurcalayayım bakayım neler var içinde.
Beklersen gelirsin. Tamam, ben sorayım hemen beyefendi sen telefondayken.
Dur.
Evet.
10 dakikaya 15 dakikaya anca oradayım diyor. Dağdaymış. Bekleyecek misiniz?
Anasın ama amına koyayım. Karaya gitseymiş orası çocuğu.
Anas. Ha, onu da söyleyeyim.
He. Dur ben bir telefonla görüşüp geliyorum.
Bak şimdi.
Efendim şahıs telefonla konuşuyor.
Mümkün değil.
Avdaymış.
Nasıl değil?
Aldım telefonunu.
Evet.
Eğer istiyorsa çok hızlı gelebilirim diyor.
Sen...
Duyuyor musun beni?
Nasıl, ne kadar hızlı?
Ne kadar hızlı diyor.
Orası çocuğu Bahattin açmıyor ki telefonu ya.
Sen şu elindeki telefonu bıraksana.
Sen bir duvara yaslan bakayım.
12 dakika diyor.
Bak iki telefonu da aldın. Ben nasıl konuşacağım ya? Allah Allah.
Telefonunu bırak.
Konuşur gibi mi yapıyorsun?
Tamam ya, sen gelirsin. Hadi görüşürüz.
Ya Allah amına koyayım. O tabaka silah çekiyor. Sikeceğim ya.
Sen bir ellerini kaldır bakayım.
Al yeter, al ya, al ya.
Kaldır ellerini. Üçüncü, dördüncü de çıkar senden. Nerelerine sokuyorsan artık.
Ya al götümün içine bak amına koyayım, sikeceğim ya. İyice kafayı bozdu, yarrağa bak ya. Götüm belli mi Aytunç?
Ben senin götünle uğraşmam.
Var mı amına koyayım emin değilim de.
Tamamdır, temiz.
Yok.
He, sen. Tanesinden bir tanesine.
Bekliyor muyuz şimdi?
Neyi bekliyoruz?
Avukatı.
Ben şu an neden 45'lik yatıyorum?
Senin 45'lik yatma sebebin kamunun huzurunu bozma.
Hı. Kimin huzurunu bozmuşum ben?
Kamu güvenliğini tehlikeye atacak davranışlardan dolayı.
Ya amını sikim, kim bu kamu, kim?
Bahattin Bey mesela kamu.
Sor Bahattin'e.
Nasıl sor?
Ara sor. Şikayetçi olamaz ki. Olursa geri şurasını yakar, kızını çocuğunu yakarım.
<laughs> Şikayetçi olmasa da kamu davası oluyor zaten yani.
Ara sor. Nasıl kamu davası oluyor ya?
Suçu işlemişsin yani sen. Oldu, adamı vuracaksın mesela, adam şikayetçi olmayacak, olur mu öyle şey?
Ne demek istiyorsun?
Öyle saçmalık mı var?
Belki oğlum Bahattin bu olmaz.
<laughs> Bahattin bu mu?
Evet.
İnsan değil mi o?
Yok değil. Gerçekten değil.
Nasıl değil be?
Vallahi değil.
Yapacak bir şeyim yok, çok üzgünüm. Bekleyelim avukatı bakalım.
Öyle mi diyorsun?
Aynen vallahi kusura bakma.
Ha, tamam.
Hiç havamda değilim. Sana hortum şakası da yapamıyorum ya. Vallahi.
Götün yiyorsa yap bak nasıl çıkıyorum böyle onu.
Vallahi hiç havamda değilim.
Ha.
Senin için dalin aldırmıştım biliyor musun? Köpürük köpürük yıkatacaktım seni de.
Ha. Valla Sarp'la Aziz'in kellerini yıkar birbirine tokuşturursun.
<laughs>
Ha. <laughs>
Bahattin'i sormaları lazım.
Sen hala banyo yapmadın mı?
Bahattin'i sormaları lazım.
Yok.
Efendim yöneliyorum.
Var.
Yapmayacağım.
Müsait ekipler yönelin.
Ki sen gitme. Tek sıkılıyorum.
Sıkılırsın tabii, tek bırakılır mı adam?
Gel gel oturak gel.
Dur tablo getireyim bekle.
Ya buraya gel oğlum, sıkıntı yok lan, uslu duracağım. Vallahi uslu duracağım. Gel gel.
<laughs> Yok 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 korktum senden.
Lan gel rahat ol. Ya Aytuç.
Efendim.
Gel gel. Gel çek. Bir sakız.
Çık.
Ha, gel çek oğlum, gel çek, keyfini çıkart. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
İyi be, ne olsun.
Benim de işte.
Senden daha tehlikelisini gördüm biliyor musun?
Oo, en sevdiğim geldi benim aslanım benim be.
Efendim hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyi Müslüm Bey, sizi sormalı.
İyiyim ben de işte her zamanki gibi molotof falan. Nasıl gidiyor?
İyi iyi, çok şükür halimize. Senin nasıl gidiyor?
Çok şükür Allah.
Yakmışsın yine ortalığı duyduğuma göre.
Fatih Fiç'in arabasını yaktım ya.
Hadi ya.
He.
Çok ama büyük, büyük, büyük suç bu, biliyorsun değil mi?
Nasıl büyük suç?
Aracı kullanılamaz hale getirmişsin.
<laughs> İnandıramıyorum.
He. Keşke Fatih'ini yaksaymışım amına koyayım o zaman.
Senden şikayet. Ki onu yaksaymışsın işte bak şimdi burada olmazdın. Seni şikayet edecek biri olmazdı ortada.
Etmiş mi?
Etti tabii. Hem de ne şikayet.
Orospu çocuğu anasını sikeyim oğlum ben ya.
Ne şikayet?
Yedi sülalesi anasını buradaki parmaklıklara sıkıştırıp sikeyim ben.
Sayfalarca. Sayfalarca.
Tövbe estağfurullah.
Sayfalarca.
Vay orospu evladı. Ha. Öyle diyorsun. Etsin oğlum, sıkıntı yok ya. İçeride yemek veriyorlar biliyor musun?
Öyle mi?
He.
Müslüm dur ben bir çıkayım şuradan.
Çık oğlum çık. Rahat ol.
Pardon çok özür dilerim.
Keyfini bozma.
İyi, Müslüm Bey'in sevkini ben gerçekleştireyim. Biraz hem sohbet etmiş oluruz kendisi.
Olur. Olur.
Ekipler de bize
Siz bilirsiniz, avukat talep etti kendisi, o yüzden bekletiyorduk.
He.
tamam avukata ihtiyacını da artık hapishanede karşılar kendisi.
Tamam.
Siz nasıl uygun görürsünüz efendim?
Hadi gidelim.
Tamam, arka garaja çıkartın Müslüm Bey'i, ben araçla geliyorum.
Tamamdır.
Tabii ki efendim.
Hadi bakayım.
Gel.
Aytunç.
Efendim.
Birlikte bir gün karaya gidek mi?
Ben evleniyorum Müslüm.
Nasıl evleniyorsun?
Bu hafta sonu düğünüm var.
Ulan helalimdin be.
Ben başkasına bakmam maalesef.
Helalimdin be. Telefonu ver, müzik açacağım. Telefonu ver.
Vereceğim gel.
Ver telefonu, müzik açacağım. Bu anı kaçıramam. Ver telefonu, müzik açacağım vallahi.
Dur.
<laughs> Sen niye hüzünlendin?
Ben mi?
Efendim kelepçe uygulayacağım.
Oğlum ben hüzünlenmedim. Sikime bakıyorum. Ama göremiyorum.
Uygulama ya. Ya da uygula uygula tabii uygula.
Kelepçe mi?
Bizde öyle herhangi bir şahsa ayrıcalık yok. Uygula.
Evet.
Anlaşıldı.
Ne oldu? Ne uygulanıyor ben anlamadım ya.
Kelepçe. Ellerini arkada birleştir.
Of olur. Tamam.
Efendim siz mi sevk gerçekleştireceksiniz, arkadaşlar mı götürecekler?
Biz gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar eşlik edecek. Ben gerçekleştireceğim. Sen işine dönebilirsin.
Anlaşıldı.
Sen kelepçeli araca yerleştir.
Hadi bakayım.
Anlaşıldı.
Yavaş, çok sıkma, çok sıkma, acıyor o zaman.
Yok yok.
Ay, yavaş, yavaş. Ha. Ha, ha.
Gel Müslümcüğüm.
Tamam, tamam. Aha, yaşlılık, yaşlılık işte.
Geç böyle.
Tamam.
Tamam. Buyurun efendim. Hazır.
Tamam, iyi görevler.
Teşekkürler efendim size de.
Ne yapıyorsun oğlum? Nasıl gidiyor?
Yorucu bizim için hayat biliyorsun. Müslüm Bey.
Tabii tabii, normal, normal. Hayat işte, ne yapalım?
Hattaki sevk birimlerinin dikkatine kişinin sevki için ayrılıyoruz.
Evet. Yaşlandık oğlum ya. Aha, ben bu şehirde suç işlemeye başladım da sen daha memur ikiydin, memur iki.
Yaşlılık zor.
Aha.
İşte nereden nereye?
Ya işte. Yaşlandık, yaşlandık. Şimdi ne oldu sen?
Zor olmuyor mu Molotof
He, Murat, yo.
muhabbetleri artık bu yaştan sonra?
Var bir şey söyleyeyim mi? Asıl heyecanı bu, yoksa emeklilik hayatı yaşanmaz yani.
Evet.